Vesile olan başta dernek yöneticilerimiz, halkımız ve
Ben Serinhisar'dan geliyorum. Serinhisar'da bizim leblebinin yaygın olduğu yerden kuru yemişçilik yapıyoruz işte. Buraya pazara geliyoruz. Pazarda da kışın yağmur, kar, soğuk. Bir de ana yol cadde üzerinde bu yerimiz sıkıntı oluyor yani vatandaşlar için. Sağ olsun belediye başkanımız pazar yeri yapıyormuş. Nasip olursa oraya taşınacağız. Yani bir Allah razı olsun ondan, bir şeyimiz yok yani çok şükür. Yazın sıcaktan durulmuyor. Mesela burası sıcak oluyor. Mallarımız tabii şey oluyor. Kışın da soğuk, nem alıyor. Nemden dolayı sıkıntı oluyordu yani. Ay, çok şükür iyi yani. Pazar yeri yapıldı. Bir şeyimiz yok yani.
Sağ olsun, Allah razı olsun belediye başkanı, çok teşekkür ederiz. Hani bizi düşündüğü için, hani pazarcılara veya şeyleri düşündüğü için, esnafları düşündüğü için sağ olsun, Allah razı olsun.
Kanabalı. Buradan geliyorum. Buranın pazar yerinin kurucusu benim. Buraya tam 19 sene oldu başlayalı. Ve çok memnunuz, Allah'a çok şükür. İşte bir sorunumuz vardı, kapalı pazar yeri. Onda Allah razı olsun belediye başkanımız yapıverdi. İnşallah oraya taşınırız. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ne diyebilirim? Biz çok memnunuz. İnşallah sizler de memnun olursunuz. Ben dediğim gibi buraya 19 senedir geliyorum. Dediğim gibi pazar yerini kuran yine benim. Yalnız başıma geliyordum burada. 3-5 arkadaş topladık. Güzel bir pazar yeri kurduk. Çok şükür. Memnunuz. Halk da memnun. Biz de memnunuz. Şimdi kapalı pazar yeri olduğu için daha memnun oluyoruz. Çünkü karda, kışta, yağmurda sıkıntı çıkıyor. Bundan sonra orada rahat ederiz inşallah Allah'ın izniyle. Yine belediye başkanıma çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Gölemez Mahalle Muhtarı Süleyman Tekin. Öncelikle Pamukkale Belediye Başkanı Sayın Başkanımız Avni Örki olmak üzere tüm ekibine teşekkür ederim. Pazar yerimiz 2020 yılında başladık. Şu an bitme aşamasına geldi. Artık son aşamalardayız. Sadece açılmasını bekliyoruz. Bu pazar yeri, yani pazar yerinden fazla, yani halkın nişan, düğün, mevlüt, kına gecesi yapmak amaçla çok kullanımlı bir tesis olarak mahallemize kazandırdık. Sayın Başkanımız Avni Örki, belediye başkanımız olduktan sonra söz verdi. Gölemezli Mahallesi'ne bir tane kapalı pazar yeri yapacağım dedi. Başta Pamukkale Belediye Başkanı olmak üzere fen işleri ve emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim.